Evlendirelim artık tertibim seni.
Hani kız nerede Hüseyin abi?
Var aslanım elimizde, ucuzundan bulacağız dedik sana. Söyle amcana.
Amcam para vermez Hüseyin abi.
Verir tertibim, niye vermesin? Konuşmasını bileceksin. Ben konuşayım istersen.
Konuş. Güzel mi var Hüseyin abi?
Çirkini sana yapar mıyım tertibim? Akça pakça.
Çalışmaz o gözüm. Hiç götürme adamlara. Motor gitmiş.
Çalışıyor ustam. Çalıştırdım da aldım. Şöyle ufak tefeğini bir parlatalım tamam.
Sen bilirsin. Ayıp olmasın sonra komşulara.
Hıh. Ya senin bu amcan da tam Alman olmuş ha. Eski satıyoruz. Adı üstünde. Bunun ayıbı mı var? Götüreceğiz takacağız fişe. Çalıştı mı bitti.
Şu kızı anlat be biraz Hüseyin abi.
Senin de aklın kızda. Amcanla konuş aslanım, kaçırma bu fırsatı. Size bir de kondu çıkarız böyle hazine arazisi üstüne. Müsaadenle şuradan ufak tefek bir şeyler alıyorum. Hesaplaşırız sonra.
Al gözüm al, önemi yok.
Vay benim ustam. Allah senin gönlüne göre versin. Hı? Hı hı.
Amca.
He.
Amca be.
Söyle, başladın yine yalanmaya, ne var?
Hüseyin. Amca Hüseyin abi diyor ki.
Ne diyor?
Amcana söyle diyor. Kızlar varmış elinde.
He? Nasıl kızlarmış?
Evlenmek için amca.
Heh. Evlendirelim de hayırsız. Daha şu işi bile öğrenemedin. Nasıl bakacaksın kıza? Ha? Nerede oturacaksınız?
Şurada bile olur amca.
Orada mı? Tüh kafasız.
Hüseyin abi gecekondu yaparız diyor.
Kolay gelsin Hüseyin amca.
Eyvallah tertibim, hoş geldin. Özledik vallahi.
Babacığım biz geldik. Sinemaya gidiyoruz annemle. Biraz para verirsen.
Aa Halis, ne ayıp, hemen para mı? Önce bir merhaba de babana.
Bilmez ki öyle şeyler.
Babacığım merhaba.
Nasılsın Davutcuğum?
Nasıl o? Bununla konuşuyorduk. Sen de bir hoş geldin desene yengene.
Hoş geldin yenge.
Babam söyledikten sonra Dunkov.
Nein Halis, çok ayıp.
Hüseyin Efendi evlendirecekmiş bunu.
Ah!
Kiminle tertip?
Gecekondu da yaparmış.
Ne? Tüh hain! Sen de arkadaş mısın? Üç gün şuraya gelmedik.
Amca bak tükürüyor.
Al, rahat dur.
İstemiyorum bu Hüseyin Efendi'yi burada Davut. Gelmesin. Her gelişinde bir musurluk yapıyor.
<coughs> Ulviye geldi Ulviye.
Gelsin, yüzüne de söylerim. Çocukların ahlakını bozuyor.
<coughs>
Ustam, birkaç parça daha alayım müsaadenle.
Al gözüm, al al al.